Türk seramik sanatçısı ve yazar Neşe Koçak'ın Samal Esinti adlı resim sergisi Kazakistan'ın başkenti Almatı'daki başkonsoloslukta sanatseverleriyle karşılaşıyor. Sergiye yerel ve uluslararası ziyaretçilerin ilgisi oldukça yoğun.
Samal yani Esinti. Seramik sanatçısı ve yazar Neşe Koçak, Almatı'daki Türk Başkonsolosluğu'nda sergi açtı.
Almatı bana çok heyecan verdi. sekiz gün boyunca hem gezdim hem resim yaptım ve bir sergilik çalışma ortaya çıktı. Bu sergi, Samal sergisi ortaya çıktı. Eski kitap sayfalarını kullandım sergide. Edebiyat sayfaları bunlar aynı zamanda. Çünkü eskinin ruhu olduğunu düşünüyorum.
Almatı Başkonsolosluğu'nun ev sahipliğindeki sergi, Kazakistan'daki sanatseverlere Türk resim sanatının çeşitliliğini sunmayı ve tanınırlığını artırmayı hedefliyor. Koçak'ın renkleri ustalıkla kullanması, eserlerindeki derinlik ve duygusal yoğunlukla sanatseverleri etkilemeyi başardı. Sergi, Kazakistan ve Türkiye arasındaki kültürel ve sanatsal bağları daha da güçlendirip sanat alanında işbirliği potansiyelini artırmayı da amaçlıyor.